Londra'daki Kingsman terzisinden geliyoruz. Duymuş olabilir misiniz?
Gizli Servis'in yönetmeni Matthew Vaughn'dan.
Bugün yeni bir çağa adım atıyoruz. Bir dakika, dur göstereyim. Kingsman'a veda ediyoruz.
Dünyayı kurtarma durumu gibi bir şey var burada.
Statesman'a hoş geldiniz.
Amerikalı kuzenleriniz olarak sizinle birlikte çalışacağız.
Başlayalım o zaman.
Zeka bizde. Yetenek bizde. Atlama ipi mi o?
Bu bir kement.
Ne olmuş yani?
Bu yıl Colin Firth, Julianne Moore, Taron Egerton, Mark Strong, Halle Berry, Channing Tatum ve Jeff Bridges.
Bayağı Amerikanmış.
<laughs> Aynen öyle.
Kingsman, Altın Çember.
Adamı tavrı gösterir.
Bu ne demek biliyor musun?
22 Eylül'de sinemalarda.